Hımm.
Nasıl gitti orada meslek ve iç yolculuk? Çünkü bazen, yani kendi adıma söylemem gerekirse bazı anlar oluyordu benim için. Özellikle otuz kırk yaş arasındaki o içsel yolculukta nefessiz kalıyordum, üre-, üretirken sıkıntı duyuyordum, yüzleşmekten korkuyor muydum bilmiyorum ama fark ettiğim şeyleri sindirmek zaman alıyordu.
Hımm.
Bazen böyle kısa dönemler yaşıyordum. Bir evden çıkasım olmuyordu gibi.
Hı hı.
Nasıldı senin için bunlar?
Et eee, d- program sunduğum dönemler çok dizi yapmadım açıkçası.
Hı.
Çünkü ikisi bir arada çok zor oluyor.
Hı hı.
Dizi yaptığım zaman program devam ediyordu, yorucu bir işti o da.
Tabii.
Eee, hem ikisini bir arada yapmak. Çünkü bir şeye konsantre olmak daha doğru gelir her zaman bana.
Tabii.
E, şu anda da, hani, o program yaptığım süreçte, eee, denk gelmedi. Ya, aslında şöyle denk gelmedi: Dizi varken program sundum, program yokken dizi sundum. Şimdi YouTube kanalı var biliyorsun.
Ha, evet.
Eee, YouTube kanalında iki senedir yoğun programlar yapıyorum.
E ne güzel.
Evet, o çok m- mutluyum orada yani.
Nasıl gidiyor orası?
Güzel, yani şu anda biraz daha da yükseliyor, ivme kazandı çünkü benim emek vermemle ilgili. Dizi olduğu zaman çünkü stok çekmiştik.
Evet.
Eee, şimdi yine stok çekmeye başlayacağım çünkü her an her iş gelebilir biliyorsun bizim sektörde belli olmuyor.
Hı hı. Tabii. Ama dizide yapacaksın yani senaryo okuyorsun.
Tabii, tabii. Ta- esas benim mesleğim oyunculuk yani çünkü hep şuna inanıyorum Ceyda, Allah herkese değişik yetenekler vermiştir.
Evet. Aynen.
Bana bu oyunculuk gücünü ve yeteneğini verdiyse benim bu beceriyi en iyi şekilde ortaya koymam gerekiyor.
Hı hı.
Ya, bu benim aslında varoluş sebebimi keşfedip varoluş noktasından hizmet etmek gibi bir şey. Kendime hizmet etmek ama.
Tabii ki.
Kendi yeteneklerime, kendi becerilerime. Dolayısıyla oyunculuk her zaman hayatımda olacak.
Tiyatro?
Tiyatro çok yapmıyorum ya. Yani pek sevemiyorum ben tiyatroyu.
Neden? Hı.
Evet, oyunculuk okudum ama çok iyi bir senaryo gelmesi gerekiyor. Çok iyi bir prodüksiyon olması gerekiyor. Rolün bana çok uygun olması gerekiyor.
Nasıl yani?
E, mesela en son biz Selvi Boylum Al Yazmalım yaptık Kerem'le, hatırlarsın Kerem Alışık'la.
Evet.
Şahane bir işti. Onun üzerine her sene bak üç dört tane teklif gelir bana.
Hı.
Hâlâ biliyorlar tiyatro yapmadığımı. Sağ olsun arkadaşlar. Beğendiğim, içime sinen bir şey olmadı. Olsa belki tamam derim ama ben sinema ve televizyon oyunculuğunu çok seviyorum yani. Oldum olası.
Peki en son Safir değil mi?
Evet aşkım, beş ay oldu biteli işte.
Şimdi beş ay oldu. Daha yeni bitti.
Mart, tabii şubat, mart'ta bitti.
Ha bayağı yeni bitmiş.
Yeni yeni.
E tamam.
Zaten oradaydık yani.
İyi bir mola aslında bu.
Vermek gerekiyor.
Evet.
Ben şeyi tercih etmiyorum kendi adıma. Imm, Ya, bir iş başlıyor, bitiyor yine, bitiyor. Yani daha bir setten sete, setten sete, yani o seyircide de bir şey yaratıyor bence ya, kafa karışıklığı biraz. Yani karaktere inanması gerekiyor seyircinin ve senin o karakter için de kendine zaman tanıman gerekiyor.
Tabii.
Bir ekmek fabrikası değil bu sonuçta.
Tabii.
Ya, ama tabii oyunculuğa nasıl baktığınla da çok ilgili bir şey bu.
Hımm.
Yani karakter oyuncusu olmak istiyorsan bu yol bu. Ama, işte, güzel kadın oynamak istiyorsan rahatsın.
Bu arada tabii şimdi böyle dingin, sakin, huşu içinde gidiyor programımız elbet ama, eee, şunu çok merak ettim.
<chuckles> Her şekilde. Hıı. Söyle.
Nasıl bir bağlantı onu anlamak istiyorum. İzmir Fuarı'na gelen bütün sanatçılar sizin eve konuk geliyormuş.
Evet.
Neden?
Neden? Çünkü annem çok bayılırdı sanat sanatçı aşığı bir kadın. Eee, dostluk kurdular.
Tamam da ha nasıl gidiyor ve sanatçılarla tanışıyor?
Ya, bir şekilde ve onu ben de bilmiyorum. Anneme sormak gerekiyor. Hiç sormadım bu tarafı.
Nasıl merak etmedin mi bu insanlar nasıl bizim eve geliyor?
Yo, işte, şey, Ali abi, Ali Poyrazoğlu, Rıza Silahlıpoda, Nisa Serezli'ler, işte, Ferdi Özbeğen rahmetli. Sürekli İzmir Fuarı olurdu. Bizim evde hep böyle bir partiler, <chuckles> akşamlar. Çok seviyordu, hep gidiyor tanışıyordu herhâlde, bilmiyorum. Aktif bir kadındır annem çünkü.
Allah Allah. Evet işte yani bu bağı nasıl kuruyor ki sanatçılar annen müthiş bir şeyden bahsediyor çünkü.
Evet. Acayip bir şey, evet. Bak hiç sormadım bunu anneme.
Hiç merak etmedin mi?
Hiç merak etmedim. Çünkü onlar bizim arkadaşlarımız.
Çatlarım. Neden?
<chuckles> Neden? Benim küçüklüğümden beri, ya rahmetli oldu Sevil Üstekin, yeni biliyorsun.
Allah rahmet biliyorum.
O Sevil abla mesela, İsmet abi, o çok insan var şu an aklıma gelmeyen.
Allah rahmet eylesin.
Yani ah, öyle bir hayat içinde büyüdüm ben. Küçücüktüm zaten. S altı yedi sekiz dokuz on hep o yaşlarım. O yüzden mesela ünlü insanlar bana çok normal geliyor. <chuckles> Yani küçüklüğümde çünkü çok ünlülerdi hep hepsi.
Evet.
Hani, böyle ünlü gördüğün zaman bazen heyecanlanırsın ya. Hani, benim için çok normal bir şey bu. Ünlü, evet, insan işte.
Ay ben heyecanlanıyorum.
Çok tatlılar.
Geçen gün bir canlı yayında Defne abla, Defne Yalnız konuğumuzdu.
Ya, çok tatlıdır o.
Elim ayağım birbirine girdi görünce. Ben hala çok heyecanlanıyorum.
O benim heyecanım saygıdan var. Yani, böyle mesela Defne ablayla ben de ilk karşılaştığımda, "Ne istersin?
Hmm.
Sana şunu getireyim mi, bunu getireyim mi?" Ya, benden üst olarak, yaş olarak büyük olan insanlara karşı benim de öyle bir heyecanım var.
Çok.
Ama o bende edep ve saygıdan daha çok kaynaklanıyor yani.
Anladım.
A
Yok ben bayağı onu izleyerek büyümek.
Ya.
Geldi yanımızda şimdi falan. Böyle koşarak yanına gittim yani çok heyecanlanıyorum.
Ben Metin abiyle karı koca oynadık Metin Akpınar'la. Ay, muh- müthişti yani, hani desen ki en unutulmaz an ne senin için oydu derim. Ya düşünsene Metin Akpınar'la yani karşılıklı oynuyorsun, bir de karı koca oynuyorsun.
Ya, rüyamda görsem inanmazdım filan yani.
Müthişmiş. Güzel şansmış.
Çok, çok şey öğrendim ondan. Çok seviyorum onu da. Herkes çok seviyor zaten.
Şimdi sana deseler ki bir ana geri döneceksin.
Hı.
Hangisine dönerdin?
Ana geri döneceğim. Hı hı. Şeye dönerdim ya kesin.
Ne?
Eee, Asmalı Konak dönemine dönerdim.
Tahmin ediyorum.
Evet.
Nasıl bir şeydi o senin için ya?
Acayip bir şeydi. Ama hani o Asmalı Konak bitmiş. Oraya dönerdim.
Ha, bittiği ana.
Hıı.
Neden?
E, çünkü orada kariyer planlaması noktasında ş- şimdi daha doğru şeyler görebiliyorum. O zaman göremediklerim. Benim çalıştığım bütün setlerde hep çok sevdim arkadaşlarımı. Hiç öyle bir kırgınlık, bir şey hiç olmadı. Yani bir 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 tane oldu. O da benden dolayıydı. O, ııı, kendi fıtratıyla ilgili bir şeydi. Ben yine güler yüzlü, şefkatli davranıp da benden küçüktü zaten. Sonra dedim ki sen psikolog değilsin ki İpek dedim. Bırak, kendi bir derdi vardır onun. Seninle ilgili değil. Çünkü bizim sektörde kıskançlık çok fazla Ceyda'cığım. Eee, yaş farkın da olsa, senden küçük de olsa, senden büyük de olsa, erkek de olsa, kadın da olsa fark etmiyor. Bir egosantrik bir durum var, bir narsistik durumu var ve oynadığın dizide ya da filmde, genelde dizilerde oluyor bu zaten. Senden daha çok parlayan oyuncuya karşı bir, bir kıskançlık, bir haset, bir böyle hazmedememe durumlarını çok yaşıyoruz. Bu benim inanç sistemim bana bu konuda çok hizmet etti.
Hı hı.
Yani kadere iman noktasında. Çünkü herkesin kendi hayatı, herkese verilmiş güzel nimetler olduğu gibi tabii ki zorluklar da var.
Hı hı.
Ben bunları hep hediye olarak gördüm. Mesela bu program sana verilmiş bir hediye.
Tabii ki.
Ben buna ancak gıpta ile bakabilirim. Ama bu sana inanç sisteminin öğrettiği bir şey. Kıskançlığı ben vallahi on beş yirmi senesi vardır. Allah'a bin şükür kapattım hayatımda.
Hı.
En büyük lüksün ne dersen, en büyük lüksüm insanları kıskanmamayı öğrenmek, kendimi eğitmek oldu. Bu büyük bir konfor, biliyor musun? Diyorsun ki ne güzel ya, bak güzel program yapıyor, ne güzel dizide oynuyor. Diyorsun ki Allah'ım bana da nasip edersin inşallah. En güzel cümle budur.